Murat Beyciğim, küçük bir yanlış anlaşılma var bu işte. Pürüz düzeldi. Sponsorluğumuza devam ediyoruz.
Pürüzün düzeldiğine sevindim Salih Bey. Bu gösteri benim için çok önemli. Ticari bir tarafı yok. Sadece kalıcı olan bir şeyler yaratmak istiyoruz.
Siz yok musunuz siz sanatçılar? Hep kalıcı işler peşindesiniz. İlla yarına bir eser bırakacaksınız. Ölümlerin içinde ölümsüz olacaksınız.
Estağfurullah. Herkes yarına eser bırakmak ister. Bizim de alanımız müzik.
2 sene durmuşsunuz, sonra büyük bir projeyle tekrar ortaya çıkmışsınız. İlginç aslında. Tanıdıkça takdir ettim sizi.
Beni bayağı araştırmışsınız.
Yok, ben araştırmadım. Bizim sanata ve müziğe değer veren bir yönetim kurulu başkanımız var, o araştırmış.
Kim acaba yönetim kurulu başkanınız? Bir hanımefendinin sponsorum olduğunu bilmiyordum.
Kimden, nereden ne çıkacağı belli olmaz. Başkanımız ve şirketimiz olarak bu konularda göz önünde olmayı sevmiyoruz. Bir de basın konusunda hassasiyetimiz var. Bizi anlayacağınızı umuyoruz.
Yönetim kurulu başkanının ismini söylememeni istediler yani, öyle mi? Çok ilginç.
Evet, bence de.
Ama sen kim olduğunu biliyorsun.
Bir kadınmış.
Affedersiniz.
Ay önemli değil canım. Benim hep yaptığım şey.
Efendim misafirler geldi. Naki evde olmadığı için ben haber vereyim dedim.
Ben misafir beklemiyordum ki.
Sanırım Hasret Hanım'ın arkadaşları efendim.
Aa, kim geldi acaba?
İyice komşu kapısı yaptılar artık burayı.
Anne, lütfen.
Ay.
Yukarı gelsinler Koray.
Peki efendim.
Vallahi biz beklemeye gelemiyoruz, kusura bakma.
Hoş geldin. Hangi rüzgar attı sizi böyle?
Murat Hoca.
Hoş geldiniz.
Hoş
Teyzem, hoş geldin, hoş geldin. Hadi geç.
Merhaba, Ethem Bey.
Hadi geç, geç.
Vallahi özledim ha.
Merhaba.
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 Hoş geldiniz.
Hoş
Merhaba.
Teyzem.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş geldin.
Gel Kadriyem, gel. Gel çök.
Hoş geldiniz.
Eniştem.
Ne içersiniz?
Viski.
Biz çok oturmayacağız. Sizi davet için geldik.
Nereye?
Hıdrellez'e.
Aa!
Bu sene büyük bir kutlama var. Siz de davetlisiniz.
Benim o tarihte işim var.
Ya maalesef benim de.
Biz geliriz.
Yaşa bir hoca. Yaşa vallahi.
Gir.
Amma renkli olmuşsun.
Bunlar Hıdırellezliklerim.
Hıdırellezlik.
Hıdırellez bizim için bayramdır. Bayrama gider gibi giyiniriz.
Bunlar bayram giysilerin yani.
Evet. Sen de giysene bayramlıklarını.
Ne demek yani?
Ama senin bir bayramlığın da yoktur şimdi.
Neyse, sen hazırlanmana bak. Bunlar kurumuş. Atmayacak mısın?
Murat Hoca, çiçeğin sadece tazesi mi saklanır? Eğer çiçek kıymetliyse tazesi de kurusu da bir.
Bunlar senin için kıymetli yani.
Hı hı.
Sen mi topladın?
Hı hı. Cihan her gün bir tane getiriyor.
Çocukken Hıdrellez'i kutlardık. Bunca yıl sonra bakalım nasıl olacak.
Güzel olacak, güzel. Orada sana bir şey göstereceğim.
Ne gibi?
Gidince görürsün.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi yürü yürü. Hadi oyalanmayın, hadi gelin.
Döktür kız. Dikkatli ol be ciğer civanım.
Anam be, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete vallahi be.
Anam beğenemedin mi? Beğendi ama.
Beğenemedim canım, klasıma uymadı.
Ay yesinler senin klasını. Beğenemediysen arkada Davut'un arabası var, oraya yerleştirelim seni.
<laughs> Anam sen git otur o armudun yanına. Çaçarozaydan da gerdan kıvırırsınız.
O eller, kollar
Ya
Bırakın şunu yollayayım.
Allah Allah.
Çıllık.
Ya keşke Kobra'nın arabasını alsaydık be.
Anam o kim bilir şimdi hangi gülün ifadesini alıyordur.
Baba, sus kız. Çok sürer mi?
Yok kız, az kaldı.
Bana bak Burhan, doğru gidiyoruz değil mi lan?
Kesin doğru. Bizde yanlış olmaz Bekir.
Yalnız bence bu Hıdrellez'i biz otobanda kutlarız.
Vallahi Burhan abi eski kurt, baksana karanlıkta bıraksan bulur yolunu.
Hem de ne kurt.
Sen nerelerdeydin be?
Vallahi her yerdeydim. Hem her şeyin olduğu yerdeydim hem de hiçbir şeyin olmadığı yerdeydim. Yani var da bir şeyler görürsen.
Çöplükte miydin kız sen?
Üzülme be, o kadar da kötü değil. Darbuka bile buldum iyisinden.
Darbuka mı? Ne yaptın darbuka peki sonra?
Ne yapacağım be? Yarım ekmek parasına 5 liraya sattım yedim valla.
Uyanık kız vallahi bak uyanık.
Ne yapayım?
Yaşa kız.
Levent'in bana çok yardımı oldu. Ne dediyse işime yaradı. Cihan da bir yandan...
Bundan sonra hocalık işini bırakayım diyorum ben. Levent benim yapamadığım işi 2 günde yaptıysa bana çekilmek düşer.
Aman yok canım. Sadece bana sahnede nasıl daha rahat duracağımı gösterdi. Cihan da... Sen dalga geçiyorsun değil mi? Bak bırakmayacaksın. Bırakırsan ben de bırakırım. Hem bırakırsan sen beni bir daha nasıl göreceksin? Ha? Bırakmayacağım de.
Tamam bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Yemin et.
Hasret bırakmayacağım diyorum, Allah Allah.
Yanağım yanağında, dudağım dudağında, yanağın yanağımda, dudağım dudağında. Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında. Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında.
Bunu yeni öğrendim. Levent bana nasıl kendim olacağımı gösterdi. Bu el kol senin dedi. Bunları nasıl kullanacağımı en iyi ben bilirmişim.
Ne güzelmiş.
Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni, dünyam dönsün, gönül salıncağında.
Cihan da bazen öyle bir şey söylüyor ki tam burama dokunuyor. O zaman ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyordu?
Aşkında varsa payım, söyle neler yapayım. Salla sana doyayım, gönül salıncağında.